Harika olmuş, elinize sağlık.
Abi üç D yapıp koymuşsunuz.
Teşekkür.
Ondan sonra illüstrasyon yaptım diye söylüyorsunuz ya.
<laughs> Şimdi bakın adım gibi emindim böyle söyleyeceğinizi. Ben üç D bilmem. Gerçekten bilmem. Ee, bundan beş yıl kadar önce e, çok heveslenmiştim. Neredeyse sonuna gelmeye başladım. İnanılmaz derecede notlarım var, videolarım var, her şey ve harika gidiyordu. Ee, özel bir nedenden dolayı çok büyük ara verdim ve artık kafamdan her şey çıktı. Şimdi önemli değil. Bakın, e, e, ben illüstratörüm. Benim yaptığım iş budur. E, ve her çizer gibi, her ressam gibi diyeyim, e, e, üç boyutlu görmek zorundayım. Kaldı ki e, ben e, gerçekçi illüstrasyonlar yapan, yani realistik illüstrasyonlar yapan biriyim. Dolayısıyla bunu üç boyutlu düşünmek zorundayım. Yani e, bu da düşünebilmem için de çok iyi gözlemci olmam gerekiyor, takdir edersiniz. Şimdi e, bir ressam veya da bir çizer e, kesinlikle çok iyi gözlemci olması gerekiyor. Her şeyi incelemesi gerekiyor. Yani bu bizim, biliyor musunuz, çok aslında basit bir çözüm. Yani hiçbir zaman bu kadar basılmadı. Onun için ona da gerek yok. Bakın mesela burada içindeki iplik çizgileri vesaire vesaire. Yani kısa zamanda yaptığım bir çalışma. Ancak bunun ilginç tarafı ne? Şimdi bakın bunun böyle kurşun kalemle bilgisayarda çizimini yaptım. Bu bilgisayarda çizdim kurşun kalemle. İşte nasıl olması gerektiğini, işte perspektifi ne olacak dişlerin. Ha bu dişleri nereden mi buldum? Bunları buradan buldum. Ee, bu şekilde bir lastik var. Ee, rahat görebiliyor musunuz?
Evet evet. Her şey.
Bakın bu bir lastik, bildiğimiz lastik. Lastiğin tam ortasını aldım. Çünkü tam ortada, bakın şunun içinde kalan bölüm tam karşıdan olan bölümdür. Çok basit mantık. Ve bunu çoğaltıp düz şerit haline getirdim. Şimdi biraz sonra Michelin'in bir çalışması var. Aynı yöntemle yaptım. Bu buradaki sağındaki e, görsel öge e, Shutterstock'tan bulunmuş bir görüntüdür. Bir ayakkabı muzun üstüne basacak. Çünkü e, Continental'in e, bu Lowe, Lowe Ajansı'nın işiydi. E, mantık bu. Kaydırmaz. Yani muz gibi kaydırmaz. Mantık o. Ya onunla ilgili bir ilan çıktı. Ne yazık ki ilanı buraya koymadım. Bazen vermiyorlar çünkü ajanstan. Şimdi bakın muzun konumu bu. Yani bu dişi ben, benim buna giydirmem lazım. Yani üç D mantığı. Yani hayat mantığı işte. Hayatın kendisi aslında.
Ama bu dişleri perspektif dahilinde yerleştirdim. Şimdi bakın ben bir e, e, bu arada teknik lise mezunuyum. Yani teknik çizim, makine çizimi, yani bu tek sevdiğim konuydu teknik lisede. Yoksa e, torna, tesviye, bilmem işte demir döküm, bunlar beni ilgilendiren kısımlar değil. Ama teknik çizimin e, çizen, <laughs> yani sonuçta çizen birisiyim yani. Şimdi e, çizginin, çizgi iyi olması gerekiyor. Perspektif çok iyi bilinmesi gerekiyor. Perspektifin kaç e, çeşit perspektif var bilmeniz gerekiyor. Yani ben bayıldığım bir konuydu perspektif. Ve bu perspektif dahilinde ben bunları çizdim. <clears throat> Yani daha da büyüteyim. Şimdi özür dilerim, böyle layer'lı kapamıyorum ki, çünkü çoğu göstereceğim işler hatta tamamı layer'lıdır. Bakın. Görüyor musunuz? Bunlar hepsi perspektif dahilinde o muzun yaprakların üzerine oturtulmuş şeyler. Ve bu, bakın burada pırıltılar var kanalların içinde. Hiçbir, burada efekt yok. Burada tamamen e, e, elde çizilmiş bir şey. Burada hiçbir yerde efekt yok. Diyeceksiniz ki bu gölgeyi nasıl yaptın? Işık gölge benim e, gerçekten çok e, hastası olduğum bir konudur. Ama emin olmak için bir muzu soydum, yaklaşık böyle bir duruma getirip koydum. Işık verdim bir tarafta ve o ortaya çıkan gölgeyi e, uyguladım. Evet, bu böyle bir yanımız. Şimdi bu Michelin'in e, şeyini göstereyim, çalışmasını. Bu ödüllü bir çalışma Michelin'in. Çok eski bir çalışma ama. Rahat görünüyor değil mi?
Evet abi.
Şimdi bakın. E, bunun başlığı şuydu. E, hatırladığım kadarıyla. Her virajda Michelin, her virajda. O da kaydırmıyor tabii. Orijinal fotoğrafımız bu. Shutterstock fotoğrafıdır. <clears throat> Şimdi o yıllarda tüm ajanslarda bir moda vardı. Bütün bu tarz e, görüntüler dramatik ışık altında olması gerekiyor. Yani konu neşeli olsa dahi dramatik istiyorlar. Ya bilmiyorum, yani bir moda mıydı, neydi? Çok saçma bir şey ama. Neyse artık o artık tercih meselesi. Aslında çok da güzel yani, tam da şeyi vurguluyor. Bakın burada faydalandığım malzemeler bunlar. Yine bir tek bir tane lastik. Michelin'in bir lastiği. Şimdi bütün lastik firmaları kendi desenlerini geliştirirler. Bu da Michelin'inki. Aynı tam ortadan bir parça aldım, bunu çoğalttım ve ana ana deseni oluşturdum. Geri kalanı tamamen perspektif çizim. Ee, üzgünüm, burada e, şeyi e, koymamışım.
Ee, bakayım petlerde var mı? Bunu aslında ilk önce kare kalemle çizimi var. Yakından da göstereceğim. Bakın bu şurada. Bakın bu kurşun kalemden sonra pet yaptığım şey.
Abi,
Görüyor musunuz?
abi sen
Bunlar petleri. Dişlerin, lastik dişlerin üst kısımları önemli. Üstlerin petlerini tamamen yaptım. Aslında üç D öğrenmeye başladığımda da baktım ki mantık aynı. Bir yüzey var. Siz o yüzeyi e, e, üç boyutlu hale getireceksiniz. Yani bir aşağı doğru kalınlık vereceksiniz. İlk önce bu şekiller oluşturuluyor. Bundan sonra da bunlar aşağı çekildiğinde üç boyutlu hale geliyor. Mantık aynı mantık. Yani ben benim icat ettiğim bir şey değil. Şimdi bakın bu, bu illüstrasyon, hatta onun şeyini düşürebilirsen, hatta o layer değil zaten. Bakın görüyor musunuz? Bütün dişler, dişlerin üstü. Tabii burada bir sürü pet var. Başka mesela yolun tamamı var. Ortadaki çizgiler var. İşte kalınlıklar var vesaire. Ama temeli budur. Bu son dönem işte artık dişler kaybolduğu için yukarıda, görüyorsunuz burada yukarıda. Artık dişler e, seçilmeyecek hale geliyor. Orada ben elle e, şey yaptım. E, böyle çizgi varla yok arasında çizgiler var burada, grenler var vesaire vesaire. Gerçi bunu düşürmüşüm. Oo yok, bu on dokuz megabaytlık bir doküman. Bu devasa bir dokümandı. Şurada bir yerde kaybolmuş. Bakın işte bu yakından görüntüsü. Gren verdim. İşte e, Photoshop'un güzel tarafı o. E, normal illüstrasyonlara gren yapamıyorsun. Yaparsınız bir gren. Yani böyle bir efekt, çok da güzel e, efektler. Airbrush'ta inanılmaz efektler elde edersiniz ama bir fotoğraftaki e, gren, tram, veya tram değil de grenleri elde edemezsiniz. Yani o şey klasik illüstrasyonda kağıt üzerinde. Ama burada Photoshop size bunu sağlıyor. Yani fotoğrafın e, dokusuna, rezolüsyonuna yaklaştırabilirsiniz. Şimdi ben tabii bu fotoğraf o kadar net değildi. Ben e, başta onu teklif etmiştim. Dedim ki gelin bakın fotoğrafın aynı, e, şimdi görüyorsunuz aradaki fark nedir? Bu orijinal fotoğraf. Yani fotoğrafın orijinali, bu da benim yaptığım. Dedim ki dengeleyebilirim. Aynı grain'in yapabilirim. Aynı efekti uygulayabilirim. İstemediler. Yani bu şekilde kalmasını tercih ettiler.
Birbirinden ayrı kalmış ama ben.
Nasıl?
Birbirinden ayrı kalmış diyorum. Biraz, biraz.
Ayrı kalmış. İşte e, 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 Barış'ım, e, bu yarım sayfa gazetede basıldı. E, biliyorsunuz zaten gazetede <laughs> basıldığı zaman ne hale geldiğini. Bir de bir dergide basmışlardı çift sayfa. E, o kadar da belli olmadı yani. O, o kadar da kötü durmadı. Tamam.
Yok yok belli. Çok yakından bakınca belki abi.
Şeyi e, işte nasıl?
Çok yakından bakınca belki diyorum.
E tabii tabii tabii. Ya düşünsene şu anda benim ekranım yirmi kaçtı?
Farklı ayrılar.
yirmi yedi inç. Yani ben neredeyse e, çift sayfa dergiyi görüyorum neredeyse. Şimdi güzel tarafı şu Photoshop'un, bakın yani e, renkleri e, kontrol edebiliyorsunuz. Ki bu ya Photoshop zaten bir mucize ama o mucizenin içinde de tek tek mucizeler var yani. Renk kontrol etmek ya bu muazzam bir şey. Bakar mısınız aradaki fark?
Photoshop'un en sevdiğiniz e, yönleri neler olabilir bizlere söyleyeceğiniz?
Tek söyleyeceğim şey şu, layer.
<laughs>
Yani bu bu hakikaten mucize ya. <laughs> Yani yani nasıl bir karton üzerinde birkaç karton ekleyip bir şey yapabiliyor musunuz? Mümkün değil. Yani bu. Hatta ben ilk başlarda e, tabii alışamadım. Ben e, bu arada Photoshop üç ile başladım. Yani çok sınırlı bir şeydi. Hatta e, beni bu işe bulaştıran sınıf arkadaşım e, bir önceki versiyonlarda layer olmadığını, illüstrasyonların sadece channel'lar kullanılıp yapıldığını söyledi ve ben inanmamıştım. Hatta bir Japon'un, Japon illüstratörün çalışmalarını gösterdi. Layer yok. Tamamen channel'larla uğraşmış. Ve bu nedir biliyor musunuz aslında? Photoshop'un ilk versiyonu artık kaçla başladı? bir ile iki ile mi neydi? Aslında Photoshop gerçek yani şeydir aslında e, karton üzerinde veyahut da işte bir şöyle kullanırdık. En çok şöylerin gramajları değişiyordu tabii. E, işte pürüzüne göre bilmem ne. E, aynı mantık, biz orada mask, maske yapıştırırdık. Maskeyi kesip kullanıyorduk. Channel da aynı görevi yapıyordu. Anlatabiliyor muyum? Sadece ortam değişti. Ama bu layer, ondan sonra layer'ı getirmeleri yani mucize, mucize. Evet, bu böyle bir şey. Şimdi hani bu e, dedim ya e, e, efekt kullanmıyorum. Mesela Beko çamaşır makinesi, o da ödül aldı. O kristal elma aldı. O, onu biliyorum. Bir ödül daha aldı yurt dışında ama şimdi hepsi aklımda değil. Dedim ya, bir yerde not ettim. Şimdi görüyorsunuz değil mi? Şimdi hepiniz görüyorsunuz değil mi bunu?
Evet, harika bir şey.
Şimdi bu Beko'nun bir çalışması.
Ee, o yıl Beko e, bir modeli, e, ilginç bir model geliştirmişler. Ne kadar çamaşır o kadar su. Yani nasıl algılıyorsa artık alet bunu, e, standart e, su miktarı değil de çamaşıra göre su. Ve bunu böyle bir, e, hatta bunun e, mutlaka hatırlayanınız vardır. Bunun filminde gerçekten bir havuzda sadece bir kulvarı su dolu ve yüzücü o suya atlıyor. Yani o şekilde lanse ettiler. Böyle bir görselle lanse ettiler çamaşır makinesini. Şimdi orijinal fotoğraf bu. Herkes görüyor değil mi orijinal fotoğrafı?
Evet.
Evet.
Şimdi orijinal kız da bu. Tabii o kız değişiklik yapıldı o kızda. Çok değişiklik var hem de. Bakın renkleri görüyor musunuz?
Çok oynamış, evet.
Şimdi kıza burada lambalardan gelen pırıltılar var omuzlarında. Bakın illüstratör olarak bunu size kimse öğretemez yani. Bu, bu mümkün değil. İşte dedim ya, çok iyi gözlemci olmak gerekiyor. İşte nerede ne renk alır, nerede ne ışık alır. Bunlar hepsi başka nesneler inceleyerek ancak öğrenebilirsiniz. Başka türlü değil. Şimdi bakın gündüz, fotoğrafı gündüz çekilmiş bir yüzücü. Hiçbir efekt yok. Ama bunu kapalı ve lambalardan aydınlatılmış bir vücut haline getirmem gerekiyor. İşte rengiyle, gölgesiyle, e, anlatabiliyor. Bu tamamen elde yapılmış bir çalışma. Yani kızın fotoğrafı alınıp o fotoğrafın üzerine oynanmış. İşte gölgesi, koyuluğu, açıklığı vesaire. Şimdi orijinal bu. Ee, o da işte e, prodüktör onu düşünememiş bu olayı. Gitmişler böyle bir kapalı bir yüzme havuzunu kiralamışlar çekim için. Ee, yalnız storları kapatıp e, lambaları yakıp da böyle fotoğraf çekmemişler, akıl edememişler. Onun için de ayrıca sonra başvurmuşlar ama ayrı kira istenmiş vesaire. E, kime gelecek? Benim gibilere gelecek. Ya biz bunu sen yaparsın abi diyorlar. Yani öyle işte böyle kandırıyorlar bizi. Kapattım. Her tarafı kapattım. Bakın görüyorsunuz. Bakın şimdi bak. Lambalar bile ekledim. Ve bu su tamamen illüstrasyondur. Ama içindeki o efektler Photoshop'ta var olan efektleri kullanıyor. Şimdi eğer ki mutlaka görmüşsünüzdür, hoşunuza da gitmiştir. Yazın denize girdiğinizde, gözlükle girdiğinizde dibe baktığınızda aynı böyle kırıl, ışık kırılmaları olur.
Hepiniz görmüşsünüzdür değil mi?
Evet, evet.
Bu suyun gerçekçi olması gerektiğini ancak yani siz bilirsiniz ve nasıl olması, nasıl yapılması gerektiğini de eğer ki gerçeğini gördüyseniz bilirsiniz. Yani bunu size internette böyle bir bu, bu böyle bir görüntü size verecek hiçbir örnek yok internette. Yani bu tamamen efektler, işte lambalar, ışıklar. Yani bunlar bunlar hikaye. Bunlar basit şeyler, bu ışıklar vesaire. Çok basit şeyler. Önemli olan şuralar, kırılmalar vesaire. İşte şeritler değil. Ha, bir şey daha. Bir havuza gittiğinizde görürsünüz o havuzda oluşan bu ışık oyunları vesaire çevreye de yansır. İşte duvarlara yansır, oraya yansır. İnternette ben böyle bir örnek bulamazsınız. Yani nerede ne oluyor, ne edildiğini göster gösteren bir örnek bulamazsınız. Ancak siz bunu bir yerde görmüş olmalısınız ki burada uygulayabilirsiniz. İşte bu renk kırılmaları, bakın dibe renk kırılması var burada. Evet.
Sağlık abi, çok güzel.
Yani Photoshop'u ben bu kadarını kullanabiliyorum. Ama Photoshop'la tabii olağanüstü şeyler de yapılır yani. Olağanüstü şeyler.